Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Sabır Selamet kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Ashab-ı Kehf, yani mağara arkadaşları kardeşler. Bildiğiniz gibi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i bize rehber olsun diye indirmiştir kardeşler. Bütün kutsal kitaplarda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'imiz de Azimüşşan bize rehber olsun, insanlara rehber olsun için Rabbimiz göndermiştir. Biz onu rehber kabul ettiğimiz zaman hem dünyamızı aydınlatmış oluruz kardeşler, hem ahiretimizi. Bu ayetler o anda yaşandığı zamanki kişilere de hisse olmuştur. Ve o ayetlerin indiğinden itibaren dünyanın sonuna kadar da bize dersler verecektir. Bizim hayatımızı şekillendirecektir kardeşler. Tabii ki bu ayetleri tam manasıyla anlayabilirsek, hayatımıza tatbik edersek kendimizi düzeltmiş olacağız. Hatta yani Rabbimiz bu rehberle aslında insanların kendilerine çeki düzen verseler cenneti dünyada, yani cennet hayatını dünyada yaşamak yanlış olmaz kardeşler. Biz bu kurallara, bu Kur'an-ı Kerim'e uymadığımız için bu dünyada bu kargaşa, bu kaos yaşanıyor kardeşler. Çünkü dünyayı Rabbimiz yarattığı için bir de rehber gönderdi. Yani siz bu dünyada eğer bu rehberime, benim gönderdiğim kitabıma uyarsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız diye bize ayetlerini böyle bildiriyor. Fakat biz işte işimize gelmediği için bunlara hiçbir karşılık vermiyoruz. Kendimizi o ayetlerden hiç hissedar etmiyoruz kardeşler. İşte her surede, her ayette bize misaller vardır. Biz bundan anlayıp hayatımıza tatbik etmemiz gerekir. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir ayette de Rabbiniz Rabbiniz diyor sizi sivrisinekle dahi imtihan eder. Birisi dedi ki ya bu lüzumsuz sinek niye yaratıldı dedi. İmtihanı kaybetti. Diğeri de dedi ki eğer Allah Celle Celaluhu bu sineği yarattıysa vardır bir hikmeti dedi ve imtihanı kazandı kardeşler. Yani biz her şeyle imtihan olduğumuz için şimdi ne derler? Kur'an-ı Kerim'de gene ayetlerde geçer kardeşler. Bu anlatılan kıssalar Kur'an-ı Kerim'de bize yani nasihat olsun diye, hayatımıza çeki düzen versin diye anlatılan ayetleri, kıssaları, işte imanı olmayan veya imanı zayıf olan insanlar ne derler? Böyle ayet-i kerimelerde de söylenmektedir. Ya bunlar geçmişlerin masalları derler. Öyle diyenler kaybeder. Ama o kıssaları, o ayetleri okuyarak bizim de bugünümüze de aydınlatıyor deyip onlardan dersler alıp hayatına tatbik eden insanlar da kurtulurlar kardeşler. İşte bugünkü konumuzda da Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresi yani Kehf ashabı yaşamıştır. O kıssayı da Rabbimiz Kehf suresinde bize anlatmaktadır. Ashab-ı Kehf Türkçe manası mağara arkadaşlarıdır kardeşler. Ve bu ayet ne zaman inmiştir? Mekke döneminde inmiştir. Tam da müşriklerin Müslümanlara yaptığı zulümler, ambargo koymuşlardır. Zulümler yapmaktadırlar. Onları dinlerinden vazgeçirmeye çalışmaktadırlar. Tam da hicret yani Mekke'den Medine'ye hicret edilmesine az kala, yani artık Müslümanlar öyle bir duruma gelmişlerdi ki yani ya sabredecekler ya da dinlerinden dönecek kadar eziyet görmeye başlamışlardı kardeşler. İşte Rabbimiz de tam o sırada onlara hayatlarını kolaylaştıracak bu ayeti gönderdi. Yani bu ayette de şimdi biraz sonra okuyacağımız bu gençler de dinlerinden olmamak için kaçıp mağaraya sığınmışlardı ya. İşte buradan bu ayetleri indirerek Müslümanları Mekke'de siz eğer bu gençler kadar dininizden olacak ızdıraplar yaşıyorsanız o zaman o beldeyi terk edin, hicret edin anlatmak için bu ayetler gönderilmişti. Şimdi o ayetleri okumaya başlayalım ve kendimize de inşallah dersler çıkarırız kardeşler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa sen mağara ve kitap ehlinin şaşılacak mucizelerimizden biri olduğunu mu sandın? Yani bu anlatılacak hikayede Rabbimiz diyor ki siz çok şaşılacak bir şey mi? Aslında şaşılacak bir şey değildir. Hiç şaşmayın diyor Rabbimiz kardeşler.
Bir zamanlar genç yiğitler mağaraya sığınmışlar. Şöyle demişlerdi: Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ihsan et. Bize işimizde başarı hazırla. Şimdi kardeşler, bu gençler aslında yüksek tabakadan, yani kendi yaşadıkları beldede yüksek tabakada yaşayan gençlerdi. Yani bunların aslında rahatları yerindeydi maddi olarak. Ama bunlar Rablerine karşı kulluk edebilmek için, yani isteselerdi, dileselerdi, yani bizim çoğumuzun yaptığı gibi, yani ne etliye ne sütlüye, yani karışmadan kendi şeylerinde ibadetlerini yapsalar, işte inançlarını kendi gönüllerinde saklasalardı, başlarına hiçbir şey gelmeyecekti. Oradan işte ölüm korkusu yaşamayacaklardı. O beldeden kaçmak zorunda kalmayacaklardı. Yani kardeşler, burada bize anlatılmak istenen, yani insan, yani bir şeye karışmayayım, etmeyeyim, rahatım edeyim, böyle bir şey yok kardeşler. İnsan inandığı uğrunda fedakarlık göstermedikçe hiçbir şey kazanamaz. Yani orada biz dinimizden bizim üzerimize gelecekler, bize zulmedecekler, bize işkence edecekler ve bizi dinimizden döndürüp kendi dinlerine döndürecekler korkusuyla kardeşler oradan kaçmayı düşündüler. Ama kaçarken öyle bir durumdaydılar ki o gençler, kardeşler, aslında Allah'a edecek dualarından başka hiçbir şeyleri yoktu. Nereye gidecekleri belli değildi. Ne yapacakları belli değildi. Nerede kalacaklar belli değildi. Yani öyle bir belirsizlik olduğu halde biz dediler dinimizden bizi bunlar ızdırapla, işkenceyle bizi dinimizden döndüreceklerine biz buradan çıkalım gidelim, kendi dinimizi muhafaza edelim dediler. İşte sadece dillerinde bunların sadece Rablerine karşı yaptıkları duaları vardı kardeşler. Ondan başka ellerinde hiçbir şeyleri yoktu. Bunun üzerine biz mağarada onların kulaklarını yıllarca tıkadık. Mağaraya kaçtıktan sonra Rabbimiz onlara bir uyku verdi kardeşler. Yıllarca o mağarada kaldılar. Hatta yani 309 yıl kardeşler. Yani 309 yıl o mağarada Rabbimiz onların duasıyla, yani bizi kurtar, bizi dinimizden döndürecek bu insanlardan kurtar diye dua ettikleri için Rabbimiz onları mağaraya sığındırdı. Mağarada 309 yıl onlara bir uyku verdi kardeşler.
Sonra hangi grubun kalktıkları süreyi daha iyi hesap ettiğini bilelim diye onları dirilttik. Zaten bu olayda kardeşler Rabbimizin bir şeyi daha var, yani bize anlamamız gereken. Yani ölümden sonra nasıl dirileceğini, yani 309 yıl uyumak demek bir insanın, yani bilirsiniz insanlar zaten uyku halinde yarı ölü gibidirler. İşte yani Rabbimiz bizim bazı insanlar işte diyorlar ya, biz öldükten sonra kemikler kemik olduktan sonra toprak yığını olduktan sonra tekrar nasıl dirileceğiz diye söylerler ya inançsız insanlar. İşte onlara bir ibret olsun diye, yani Allah nasıl sonradan yani ölüleri tekrardan dirilteceğini örneğini bu kıssada da gösteriyor bir cihette kardeşler. Biz sana onların haberlerinin gerçeğe uygun olarak anlatacağız. Şüphesiz onlar Rablerine iman eden bir grup gençti. Biz onların hidayetlerini arttırdık. Onların kalplerini sağlamlaştırıp güçlendirdik. Kalkıp şöyle dediler. Biz Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz kesinlikle ondan başka bir ilaha tapmayız. O zaman cidden saçma bir şey söylemiş oluruz. İşte kardeşler, onlar bir grup yiğit, genç, ilahlık taslayan, o devleti yöneten insanlara kalktılar, dediler ki biz Allah, yeri ve göğü yaratan Allah'tan başka hiç kimseye tapmayız. Biz Allah'tan başkasına kulluk etmeyiz dediler kardeşler. Yani hiç böyle bir şey söylemeselerdi rahat rahat orada yaşarlardı. Ama imanlarının gereği bunu yapmak zorundaydılar. Ve öyle yaptılar. Ondan sonra da zaten onların ızdıraplı günleri başlamış oldu kardeşler. Yani bir yerde işte tevhid inancı işte bu gençlerdeki kardeşler. Yani hepimizde, bütün Müslümanlarda olması gereken Allah'tan başka kimseye kulluk etmemek, yani tevhid inancı bu gençlerde çok güçlenmişti ve bunu dışa vurdular kardeşler. İşte bunlar bizim halkımız. Ondan başka ilahlar edindiler. Onlar hakkında açık bir delil getirseydiler ya, yalan yere Allah'a Celle Celaluhu iftira edenden daha zalim kim olabilir? Yani oradaki halk işte kardeşler, O yöneticilerin ilahlık taslamalarına ses çıkarmıyorlardı ve onları ilah gibi kabul ediyorlardı ve bu gençlerin içine sinmedi. Yani siz nasıl olur da Allah'tan başkalarını ilah kabul edersiniz diye böyle bir içlerinde bir patlama yaşadılar kardeşler. Kendi kendilerine şöyle dediler. Madem ki siz onlardan ve onların Allah'ın Celle Celaluhu dışında taptıklarından uzaklaştınız, o zaman mağaraya sığının ki Rabbiniz size rahmetinden indirsin, size işinizde bir kolaylık hazırlasın. İşte baktılar ki olacak gibi değil, biz buradan kaçalım ve kaçtılar. Arkalarından onları yakalamaya gelenler olsa bile onlar oradan, o tehlikeden uzaklaşıp Rabbimizin de ilham etmesiyle o mağaraya sığındılar kardeşler. Güneşi doğduğu zaman mağaralarında sağa doğru meylettiğini, battığı zaman da sol taraftan onlara dokunmadan geçtiğini görürsün. Onlar onun geniş bir sahasındadırlar. İşte bu Allah'ın Celle Celaluhu mucizelerindendir. Allah Celle Celaluhu kimi hidayet etmişse o hidayete ermiştir. Kimi de saptırmışsa sen artık ona yol gösterecek bir koruyucu bulamazsın. Şimdi mağaraya yerleştiler kardeşler ve Rabbimiz dediğimiz gibi onlara bir uyku verdi ve hepsi uyudular. Mağaranın orta bölümünde yerleştiler. Rabbimiz öyle bir şey yapmıştı ki güneş doğduğunda onların yanlarından geçiyordu. Yani onlara dokunmadan, çünkü biliyorsunuz uyku halinde kardeşler bir insan sıcaktan da uykusu kaçar, soğuktan uykusu kaçar. Güneş üzerine vurursa o sıcaktan uykusu kaçar. Böyle bir şey yaşamamaları için Rabbimiz böyle bir mucize gerçekleştirdi kardeşler. Ne sabah doğduğunda güneş onların böyle yanlarından teğet geçiyordu. Sonradan batarken de aynı şekilde geçiyordu ve onların uykularını hiçbir şekilde rahatsız etmiyordu kardeşler. Bu da Rabbimizin onlar için hazırladığı bir mucizeydi yani. Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar uykudadırlar.
Biz onları sağa sola çeviririz. Köpekleri de girişte iki kolunu uzatmış yatmaktadır. Eğer onların yanına girseydin mutlaka onlardan arkanı döner, kaçar, onların halinden dehşete kapılırdın. Şimdi kardeşler, yani dile kolay, bir insan günlerce bile yatmış olsa ki bu 309 yıldan bahsediyoruz yani. Bir insan eğer yatmış olsa bir yanına, o toprak onu, o şeyi, bedenini çürütecektir. Rabbimiz de buna imkan vermemek için diyor ki biz onları sağa sola evirir çevirirdik diyor uyku halinde. Ondan sonra köpekleri de vardı zaten. Köpekleri de diyor mağaranın ağzında elini böyle köpeklerin yaptığı gibi kardeşler ayaklarını uzatıp yatıyordu diyor. Şimdi buradan da bir hisse var bize kardeşler. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz yani burada şunu anlıyoruz. Bir köpek yani aslında ne denir? Köpek bahçede ve sürüyü korumak dışında İslam'a göre yani evin içinde beslenmesi bile caiz olmayan bir varlıktır, hayvandır. Fakat bak o mübarek yani o gençlerle beraber olmasından dolayı Kur'an-ı Kerim'de iki ayette geçiyor. Düşünebiliyor musunuz kardeşler? Bak yani salih, güzel böyle Allah'a tam kulluk yapan insanların yanında bulunduğu zaman köpek dahi Kur'an-ı Kerim'de bahsedilecek duruma geliyorsa kardeşler biz ne yapmalıyız? Biz de yani bize Allah'ı hatırlatan, bizi Allah'a yönelten kardeşler, arkadaşlar bulmalıyız. Onların çevresinde olmalıyız. Umulur ki Allah onların hatırına bizi de günahlarımızı affeder. Bizi de kurtarır, bizi de cennetlikler eder yani. O yüzden biz arkadaş çevremizi, dostlarımızı, kardeşlerimizi bize Allah'ı hatırlatan, bizi Allah'ın yoluna sevk edenlerden bulmalıyız kardeşler. İşte bu ayet-i kerimede bunu da gösteriyor. Yani bu şekilde yapmalıyız kardeşler. İşte böyle onları aralarında birbirine sorsunlar diye dirilttik. İçlerinden biri ne kadar kaldınız dedi. İçlerinden birileri bir gün veya bir günden biraz daha az kaldık dediler. Diğerleri de ne kadar durduğunuzu Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi siz içinizden birinizi şu gümüş paranızla şehre gönderin de hangisinin daha temiz bir yiyecek olduğuna bir baksın. Oradan size erzak getirsin, çok kurnaz davransın ve kesinlikle sizin varlığınızı kimseye hissettirmesin dediler.
Şimdi uykudan Rabbimiz onları tekrardan diriltince kardeşler, tabi bunlar uykudan kalkınca bir açlık hissettiler. Dediler ki birimiz gitsin bu gümüş parayla buranın pazarından bize temiz yiyeceklerden alsın getirsin dediler. Fakat orada öyle öyle kurnaz davransın ki bizim varlığımızı hissettirmesin. Tabii ki onlar 309 yıl yattıklarını bilmiyorlar. Onlar birkaç gün, bir gün, bir günden daha az sandıkları için hala aynı zamanda, aynı asırda yaşadıklarını sandıkları için böyle bir şey yaptılar. Çünkü onlar sizi ellerine geçirirlerse sizi taşlayıp öldürürler veya sizi kendi dinlerine döndürürler. Bu takdirde ebedi olarak kesinlikle kurtuluşa eremezsiniz. İşte bak kardeşler, tek korkuları zaten memleketlerini terk etmeleri nedendi? Dinlerinden olmamak. Yani bizi zorlarlar, ızdırap ederler, bize işkence ederler. Biz de dinimizden dönmek zorunda kalırız diye kaçmışlardı zaten. Ve şimdi yine aynı şeyi söylüyor. Yani bizim olduğumuzu bilmesinler. Bizi ya taşlayarak öldürürler ya da bizi dinimizden döndürürler diyorlar. İşte imana bak kardeşler. İman budur. Bizim tek gayemiz zaten imanlı yaşayabilmek, dinimize layık yaşayabilmek, Rabbimize layık kul olmak, Peygamber Efendimiz'e layık ümmet olmak, Kur'an-ı Kerim'in düsturunca yaşamaktır kardeşler. Bizim tek gayemiz bu olmalı. Bu şekilde insanlar Allah'ın Celle Celaluhu sözünden gerçek olduğuna ve kıyametin gerçekleşeceğine şüphe bulunmadığını bilsinler diye onların tanınmalarını sağladık. İşte yani Rabbimiz burada söylüyor, işte daha önce de bahsetmiştik. Ölümden sonra dirilmenin olabileceğini, burada insanların onların tekrardan mağarada bu kadar uzun süreden sonra tekrardan uyandıklarını görsünler ve ibret alsınlar diye o böyle bildirmişti Rabbimiz. O sırada insanlar aralarında bunların çevresinde onların durumunu tartışıyorlardı. Bunun üzerine üstlerine bir bina yapın dediler. Rableri onları daha iyi bilir. Onlara galip gelenler ise bunların üzerine bir mescit yapacağız dediler.
İşte kardeşler, yani onların üzerine bir mescit yapmak aslında hoş bir şey görünse de ama sonradan işte hani kabirlere gitmeler, oradan işte medet ummalar, işte falanca türbeye gittim, çocuğum olsun diye, işte yok düğünüm olsun diye, işte gidip hani türbelerden, ölülerden medet ummak. Yani burada o yüzden bunu Rabbimiz burada belirtiyor. Yani hemen insanlar bunların üzerlerine bir şey yapalım, mescit yapalım. Tamam, çok güzel ama işte sonradan bu ayar kaçtığında onlara tapmak oluyor işte. İşte gidelim falanca türbeye, işte çocuğumuz olmuyor, çocuğumuz olsun. Yok evladımızın kısmeti açılsın. Bunlar tamamen dinimize aykırı, bizi imanımızdan edecek şeylerdir kardeşler. Onların sayısı 3'tür. Dördüncüleri köpektirler. Köpekleridir diyecekler. Beştir, altıncıları köpekleridir diyecekler. Bunlar bir tahminden ibarettir. Yedidir, sekizincileri köpekleridir diyecekler. De ki onların sayılarını Rabbin daha iyi bilir. Onları ancak pek az kişi kimse bilir. Artık onlar hakkında hafif bir tartışmanın dışında kimseyle tartışma. Bunlar hakkında onlardan hiç kimseye bir şey sorma. Sadakallahu lazim. İşte kardeşler, bu ayetle, bu kıssadan bizim alacağımız hisseler bunlardır kardeşler. Yani bizim için en önemli olan bu gençlerin de yaptığı gibi imanımıza zarar verecek şeylerden kaçmalıyız. Yani öyle bir şeydir ki bak kardeşler, şöyle söylenir. Bir insan diyor kendi evinin içinde eğer bir odadan günaha girmek korkusuyla diğer odaya geçmesi bile onun hicretidir diyor kardeşler. Veya bir yere gideceğiz, çarşı pazar bir yere gideceğiz. Bir sokaktan gidersek daha çok günaha girmek durumumuz varken eğer biz günaha gireceğimizden daha az bir sokak varsa oradan bile gitmeyi tercih etmemiz bir hicrettir kardeşler. Yani kısacası bizi günahlardan uzaklaştıran şeylerden kaçmamız bizim şu zamandaki hicretimizdir. Yani bu işte bizi günaha sokacak arkadaş çevresinden ayrılmak olabilir. Bizi günaha sokacak semtimizden ayrılmak olabilir. Yani bunları çoğaltabilirsiniz kardeşler. İşte bu kıssadan alacağımız hisseler birçoktur ve en önemlileri de bunlardır. Allah bize Kur'an-ı Kerim'den, bu kıssalardan, bu ayetlerden kendimize nasihat alan ve hayatımızı bu şekilde şekillendiren kullarından eylesin inşallah.
Rabbim bizi af etsin, af ettiği kullarından eylesin, bizi ebedi cennetine aldığı kullarından eylesin inşallah. Bizi kendine layık kul olduğumuz anda canımızı alsın inşallah. Kardeşler, bugünlük de bu kadar olsun inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Daimen ve ebeden Allah'a emanet kardeşler.